Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta yine yararlı bir konu ile karşınızdayım. Şimdi e, ailede kriz durumları ve kriz durumlarıyla baş etme yöntemleri. Nasıl e, kriz durumlarıyla baş edebiliriz? Aileler nasıl baş edebilir? Bunlardan bahsedeceğim. E, şimdi kriz durumlarını hangileri olarak değerlendirmemiz uygun? İşte günübirlik, anlık e, değişmeler, sıkıntılar, e, bunlar e, kriz durumlarına örnek gösterilemez. Kriz durumları daha uzun dönemli ve aileyi derinden etkileyen sorunlardır ve önemlidir. İz bırakır ve e, ailenin korunması açısından e, oldukça tehlikelidir kriz durumları. Bunlarla tabii ki hiç olmayacak demiyoruz ama baş etme yöntemleri çok önemlidir. Ve ailelerin e, geçen hafta bahsetmiştim, çeşitli e, aile evreleri vardı. Bu aile evrelerinde de farklı kriz durumları ortaya çıkmaktadır. Şimdi kriz durumlarına karşı aile direnci e, tanımı tanımlanmıştır. Aile direnci nedir? Aile direnci ortaya çıkan kriz durumlarını başarılı şekilde atlatarak ailenin devamlılığının sağlanması aile direnci tanımına uymaktadır. Yani muhakkak kriz durumu olacak ama bu kriz durumlarını başarılı bir şekilde atlatabilmek için ailede aile direnci olması gerekmektedir. Aile direnci olup biten bir şey değildir arkadaşlar. Ailenin e, yaşamı boyunca devam eden bir süreçtir aile direnci. Sekteye de uğramaması gerekir. Aile direnci sıklıkla peki ne tür ailelerde ortaya çıkabilir? Tabii ki istenen bütün ailelerde aile direncinin olması ama tabii sizin de bildiğiniz üzere bazı ailelerde kopukluklar olmakta, sıkıntılar olmakta. Bu da aile direncinin yetersiz olduğunu göstermektedir. Peki aile direnci dediğimiz gibi hangi ailelerde ortaya çıkar bu istenen durum? Aile olmanın önemine inanan ailelerde.
Aile olmanın ne kadar önemli olduğunun bilincinde olan ailelerde aile direnci ortaya çıkar. Aile olmanın ömür boyu çaba gerektirdiğini öğrenmiş olan ailelerde ortaya çıkar. Sosyal çevreden gerekli desteği alma becerisine sahip ailelerde aile direnci ortaya çıkar. Şimdi aile krizinden bahsettim. Aile kriziyle baş etme yöntemlerinden bahsedeyim isterseniz. Şimdi bunlar ben genişlettim. Bakacaksınız hepsi gerekli. Öncelikle iletişimi koydum her zamanki gibi. Hemen hemen her paylaşımımda sizden size iletişimin faydalarından ilişkilerde ve aile içinde iletişimin öneminden bahsediyorum. Eşler arası sevgi, saygı, hoşgörüye dayalı iletişim kriz durumlarıyla başa çıkmada çok önemlidir arkadaşlar. Ailede kriz durumlarıyla başa çıkmada demek ki iletişim olmazsa olmaz. Eşitlik. Erkekle aynı haklara sahip olduğunu düşünen kadında özgüven duygusu gelişecektir ve e, kriz durumlarıyla kadın daha kolay başa çıkabilecektir. Aile birliğine olan inanç, daha iyimser ve daha sabırlı hareket edildiği takdirde gene kriz durumuyla başa çıkılacaktır. Bu da aile kurumuna, aile birliğine olan inançlı olacaktır. Esneklik. Şimdi aile düzenini korumada, kriz durumlarına baş etmede e, kuralları ve bu kurallara verilen anlamları esnetmede büyük yarar vardır. Uyumlu olmak, kuralları esnetmek bir miktar ne olacaktır? Bu esneklik yine kriz durumlarıyla baş etmede fayda sağlayacaktır. Eleştiriden, suçlamadan uzak durma. Bildiğiniz üzere bahsediyorum hep sık sık. Eleştiri yaptığınız zaman karşı tarafa, karşı tarafta savunma isteği uyanacaktır. Ve bir süre sonra işte siz eleştiriyorsunuz, karşı taraf savunmaya geçiyor. Bir takım tartışma ve münakaşalara, hatta istenmeyen kavgalara yol açacağından bahsetmiştim daha önceki paylaşımlarımda. Bu da kriz durumlarını tetikleyecektir. Demek ki nedir? Kriz durumlarına baş etmede eleştiriden ve suçlamadan uzak durulmalıdır. Geleceğe dair umut ve karşılıklı güven.
Şimdi eğer eşinize güveniyorsanız ve onun sizi ömür boyu seveceğinize de inanıyorsanız o zaman kriz durumlarıyla başa çıkmada daha rahat olacaksınız, daha başarılı olacaksınız. Ailenin birlikte geçirdiği zaman ve birlikte yaptığı etkinlikler, alışkanlıklar. Şimdi bu düzenli olarak aile birbiriyle zaman geçiriyor, işte ortak etkinliklere katılıyor, gezi ve yemeklere katılıyor. İşte bu yine kriz durumuyla baş etmede yararlı olacaktır. Bizim dışımızda toplumsal ve sosyal çevreden aldığımız destek. Bu da çok önemlidir arkadaşlar. Bunu da yeterince gerektiği şekilde kullanma becerisine sahip olan aileler kriz durumuyla başa çıkabiliyorlar, kolay yönetebiliyorlar bu durumları. Aileler toplumdan sevgi, şefkat, güven, bir gruba ait olma ihtiyacı gibi duygusal destek alabilirler. İkincisi, saygı ve takdir görme desteğini alabilirler. Üçüncüsü, resmi kurumlara gerektikçe resmi kurumlara kolay iletişim sağlama, onlarla kolay iletişime geçme gibi desteği alırlarsa ve aldıkları tüm bu desteği zamanı geldiğinde, işte siz de bir resmi kurumda çalışıyor olabilirsiniz ya da çalıştığınız, işte halka hizmet ettiğiniz herhangi bir yerde bu aldığınız desteği geri verebilirsiniz. Bu alışveriş de aile direncinin gelişmesinde ve kriz durumlarının atlatılmasında büyük önem taşımaktadır. Sağlık konusu. Aile üyelerinin işte fiziksel, ruhsal, duygusal sağlığı ile ilgili koruyucu ve iyileştirici faktörler, aile direncinin gelişmesi ve korunmasında da yaşamsal öneme sahiptirler. Bunu da yine e, toplumdan alırlar. E, şimdi haftaya ailenin çözülme tehlikesine karşı alınacak önlemlerden bahsedeceğim. Bu da önemli bir konu. Lütfen beni takipte kalın. Her zaman soru ve yorumlarınızı bekliyorum ve çok kısa sürede de size döndüğümü biliyorsunuz. Çok seviyorum sizi. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Tekrar buluşmak üzere. İyi günler efendim.